Kediler üç başlıyor. Dıt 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 dıt. Aa, bu yaş ne güzel. Dünyanın en hızlı dağındayım. Birinci dünyanın ilk kedi savaşçısı Abdullah Recep Fadi. Samsung Galaxy. Biliyor musunuz? İlk telefonu da ben yarattım. Bıyıkları da kedileri de. Yani ben hep böyle motorların üstünden yani dağlar. Allah'ım sen bana bir yardım et. Yardım yardım. Aa, senin adın ne bakayım bıcık? Ha, senin adın demek ki ne? Ha, motosiklet. Aa. Ay korktum. Korktum korktum. Ay bu ne? Bu ne bu ne?
Otuz yıl sonra.
Ay çok yaşlandım çok çok. Ben biliyor musunuz? Ben şarkıcı oldum. Beni hiç kimse sevmez. Ama yalan söyledim. Yani o kadar çok kişi sever ki beni. Benim adım Fadi. Fadi. Soyadım. Soyadım. Ne yapıyor? Arkadaşlar bir de ben bir şey demeyi unuttum. Yani bu konuşan kedilerin e, bininci bölümü o kadar güzel ki. Yani çok güzel. Yerimde zıplamak istiyorum ama ben kedi olduğum için zıplayamam. Biliyor musunuz? Ben bir de domuz koşusu yapıyorum. Görmek ister misiniz? Ama şu an canım istemiyor. Çünkü çok yorgunum. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.